Herkese merhaba. Bu videomuzda Canon E dört yüz seksen dört modelinin kurulumunu ve tanıtımını anlatacağız. Gördüğünüz gibi yazınız bu şekilde size gelecektir. Bu modeli biri beni bitirsin nokta com, Gitti Gidiyor, Sanal Pazar, N on bir satış kanallarımızdan temin edebilirsiniz. Öncelikle kutudan çıkardıktan sonra yazıcı bu şekilde olacak. Ambalajını açıyoruz. Üzerinde kullanma talimatı mevcuttur. İlk kurulum için de A dört kağıdına yapmış olduğumuz kurulum kılavuzu vardır. Bu kılavuza bakarak da kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Yapmanız gereken adım adım kurmaktır. Herhangi bir zor bir konu yok. Arkasında bilinmesi gereken maddeler var. Tamamen okumanızda fayda var. Öncelikle ön kapağımızı açıyoruz. Bu şekilde. Yazıcının kağıt alma haznesi burasıdır. Gördüğünüz gibi. Burası da kağıdın çıkış tepsisidir. İlk kurulumda ön kapağı açıyoruz. Gördüğünüz gibi kartuşlarımız hortumlarımıza bağlı bir şekilde size ulaşacaktır. Orta kısma getirip parmağımıza kartuşlara hafifçe basıyoruz. Yuvalarından çıkacaktır. Kendimize doğru çekiyoruz. Kartuşları çevirdiğimizde arkasında fabrikasyon bantları göreceksiniz. Turuncu renkli. Bunları tutup çıkartıyorsunuz. Sadece turuncu bantları çıkartıyorsunuz. Daha sonra hiçbir işlem yapmadan aynı şekilde kartuşları yuvalarına yerleştiriyorsunuz. Hortumlar gördüğünüz gibi olmalı. Bu şekilde. Eğer çevirip de takarsanız hortum döneceği için kendi ekseni etrafında hortumda bir burkulma olur şu şekilde. Hortumun, e, bizim ayarlamış olduğumuz payında kısalma olur. Dolayısıyla yazıcı hata verecektir. Onun için geri takarken mutlaka bu şekilde olduğundan emin olunuz. Daha sonra ön kapağı kapatmanız gerekiyor. Yalnız burada ufak bir nokta var. Kapatmadan önce kartuşları elinizle en sağ tarafa ittiriyorsunuz. Bunun da sebebi hortum şuradaki kapağın, e, oturduğu yuvanın ön tarafında çalışması gerekiyor. Yani ortada bırakırsanız hortum şu şekilde olacağı için takılma yapacaktır. Ama sağ tarafa ittirip kapatırsanız hortum bu şekilde yuvanın arkasında çalışır, takılma yapmaz. Onun için en sağ tarafa ittirip daha sonra ön kapağı kapatıyoruz.
Şimdi yazıcımıza kağıt yerleştirelim. Mavi mandalla kağıt boşluğunu aldırıyoruz. Kağıt çıkış tepsimizi açtık. Yazıcımızı fişe takabiliriz. Yazıcıyı açmadan önce yazıcının kapalı olması gerekiyor. Sizde kapalı olacaktır. Yapmamız gereken bir husus var. Gördüğünüz gibi yan tarafında altılı depomuz. Üzerlerinde renkli tıpalar mevcut. Bu tıpaların küçük olanlarını açmanız gerekiyor. Aksi halde kartuşlar yazarken mürekkep çekmeyecektir. Dolayısıyla kartuş hava yapabilir. Hava yapar daha doğrusu. Küçük tıpaları açıyoruz. Bu şekilde. Deliklerin üzerinde olmamasına dikkat etmemiz lazım. Yoksa üzerine denk geldiği için kapatabilir. Arkasında çift taraflı bantlar var. Bu bantları çıkarıp üzerindeki jelatini çıkartıp yazıcının yan tarafına sabitliyorsunuz. Ben şu an sabitlemiyorum. Sadece size göstermek amaçlı. Bantlarla yazıcının yanına bu şekilde sabitliyorsunuz. Yazıcıyla aynı masa üzerinde durması gerekiyor. Depo yukarıda veya yazıcıdan aşağıda durmaması gerekiyor. Yukarıda durursa mürekkepler sürekli kartuşun içine doğru baskı yapar. Ucundan akıtır. Aşağıda olursa da kartuşlar çekmeyecektir. Yanında aynı masa üzerinde bantlarla bu şekilde tutturabilirsiniz. Ama kesinlikle deponun altını boş bırakmayın. Bantlar ne kadar güçlü olsa da atabilir, depo düşebilir. O yüzden altını boş bırakmayın. Deponun tıpalarını da açtığımıza göre yazıcımız kullanıma hazırdır. Bilgisayarınıza tanıtıp kuruluma başlayabilirsiniz. Ee, bu şekilde. Kısaca yazıcıdan bahsetmek gerekirse yazıcımızda fax var, tarama özelliği var. Aynı zamanda yazıcı. Şu şekilde üzerlerinde modlar var. Bunlardan bahsedeceğim. En baştaki kopyalama modudur. Kopyalama modunda kopyalama yapacağımız zaman buna basıp kopyalama moduna geçiyoruz. Kopyalamak istediğimiz kağıdı ön yüzü cama bakacak şekilde bu köşeye hizalıyoruz. Kapatıyoruz. Kaç tane istiyorsak örneğin on bir tane diyelim. Bakın on bir yaptım. Siyahsa siyah, renkliyse renkli. Basıyoruz. Bastığımızda kopyalamaya başlayacaktır. Kopyalama modu kısaca bu.
Fax anlatacağım. Bu fax modudur. Ekranda gördüğünüz gibi. Fax göndermek de çok basittir. Fax'ı buradan gönderiyoruz. Kağıdımızın başlangıcı buradansa yazı yukarıya bakacak şekilde bu şekilde yerleştiriyoruz. Hafifçe boşluğunu aldırdıktan sonra şu sesi duymanız önemli. Bu sesi duyduğunuzda kağıt yerleştirilmiş oluyor. Zaten fax moduna geçmiştik. Örneğin böyle bir numara giriyorsunuz. Daha sonra fax renkli ise renkli tuşuna, siyahsa siyah tuşuna basıyorsunuz. Zaten bakın şuradan kısaca göstereyim. Siyah basıyorum. Direkt taramaya geçiyor. Ben şu an iptal ettim. Tarayıp numarayı çevirip gönderiyor. Hepsi bu kadar. Belgeyi çıkarmamız lazım. Okey diyelim. Kendisi çıkarması daha uygun olacaktır. Zorlarsak zarar verebiliriz. Bu şekilde. Fax da bu şekildedir. Tarama genelde bilgisayardan yapılır. Tarama modu bu şekilde gördüğünüz gibi. Yazı üzerinden de tarama yapabilirsiniz. Aynı şekilde buraya yerleştiriyorsunuz kağıdı. Kaydedeceğiniz yeri seçiyorsunuz ve renk, siyahsa siyah, renkliyse renkli taramayı gerçekleştiriyorsunuz. Ee, bu yazıyla ilgili fax kurulumunda dikkat edilmesi gereken bir nokta var. O da şudur. Arka kısmında bakın. Exit ve line var. Telefon hattınız, e, internetiniz veya herhangi bir şey yoksa direkt geldiği gibi line girişine takıyorsunuz telefon hattınızı. Telefonunuzu da exit'tan veriyorsunuz. Yani çıkıştan telefonunuza bir kablo bağlıyorsunuz. Eğer internetiniz varsa E D S L sinyalini ayıran parçadan çıkan, e, yani telefona giden kablodan line'e giriş yapıyorsunuz. Telefonu tekrar buradan veriyorsunuz. Bu şekilde yapmazsanız, e, E D S L ayırıcı parçaya giren kabloyu direkt cihazı bağlarsanız internetinizde kopma olabilir. Önce ayıraç bağlanması gerekiyor. Ayıraçtan sonra faksa veriyorsunuz. Yani ayıraçtan telefona giden kabloyu faksa bağlıyorsunuz. Fakstan çıkışı da telefona veriyorsunuz. Bu şekilde yapmanız gerekiyor. Bunu soranlar oluyor genelde. Açıklamak istedim. Yazıcımız genel olarak bu şekilde. Ee, diğer dört yüz yetmiş bir üç yüz doksan beş modellerinden yenidir. Daha ufak boyutlu. Daha, e, kullanışlı yapmışlar. Gayet güzel bir yazıcıdır. Ee, üzerinde kullanma talimatında gördüğünüz gibi ufak tefek sorunların cevapları vardır. Yine takıldığınız bir konu olursa teknik servis numaramız üzerinde mevcut. Bu numaradan bize ulaşabilirsiniz. Numarayı ben söylemekte yarar buluyorum. sıfır sekiz yüz elli beş yüz yirmi sıfır üç yüz otuz üç numaramız. Bu numaradan ulaşabilirsiniz. Anlatacaklarımız bu kadar. Herkese teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.